Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika serinleten bir karpuz dondurma ile karşınıza geliyorum. Böyle bir karpuzumuz var. Şöyle dilimliyorum. Şöyle dilimledim karpuzlarımı. Şu yeterli. Karpuzlarım bir kasedeyken iki yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. Bir pakette krem şanti ekliyorum. Blender'dan geçireceğim. Şöyle iyice blender'dan geçirdim. Bir de süzgeçten geçireceğim. Malum karpuzların çekirdeği var. Süzgeçlemesek şöyle siyah çekirdekleri var. Çıkacaktır içinden. Onun için süzgeçleyince çekirdekler süzgeçte kalıyor. Şöyle çekirdekleri kaldı. Yeterli. Plastik bir kaba alacağım. Buzdolabında derin dondurucuda iki saat dinlendirelim. Kapağını alalım. Tekrardan blenderdan geçireceğiz. Tekrar bu ikinci kere oluyor. iki saatte bir, iki saatte bir blenderdan geçiriyoruz. En son bir tane de vanilya ekliyorum. Harika bir aroma verecektir.
Çok tatlı sevenlere biraz toz şeker ekleyebilirsiniz. Bu kıvamı da harika ama çok tatlı sevenlere, yoğun tatlı sevenlere toz şeker ekleme yapabilirsiniz. iki saat sonra sunuma hazırlanacaktır. Tam kıvamını aldı çünkü. Harika bir kıvam oldu. Evet, dondurmamız tamamlandı. Şöyle ben kaşığımı suya daldırıp sürekli her seferinde suya daldıracağım ki rahat alabilsin diye. Üzerine istediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. Mükemmel bir dondurma oldu. Hemen yemeğe hazır. Evet, dondurmamız tamamlandı. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.